Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomuzda din kültürü ve ahlak bilgisi 6. sınıf soru ve cevaplarının 2. bölümüyle karşınızdayım. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi sorularımıza geçelim. 1. Sevgili Peygamberimizin eşi, çocukları, torunları ve yakın akrabalarının oluşturduğu güzide insanlar topluluğuna ne ad verilir? Ashab-ı Kehf, Ehli Beyt, Darul Erkam, Muhacir. Cevap Ehli Beyt. 2. Aşağıdakilerden hangisi bir eş olarak Peygamberimizin yaptığı davranışlardan biri değildir? Ev işlerinde eşine karşı her zaman yardımseverdi. Eşine karşı nezaket ve iyilik sahibiydi. Kadına karşı şiddet kullanmayı yasaklamıştır. Kadının sosyal hayatta karışmasını istemezdi. Cevap: kadının sosyal hayatta karışmasını istemezdi. 3. Yediklerinizden onlara da yedirin. Giydiklerinizden onlara da giydirin. Onları dövmeyin ve kötülemeyin. Peygamberimiz yukarıdaki hadisinde aşağıdakilerden hangisinin hakları konusunda Müslümanlara tavsiyede bulunmaktadır? Hayvanlar, kadınlar, erkekler, yolcular. Cevap: kadınlar. 4. Hazreti Peygamber'in ilk eşinin adı nedir? Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe, Hazreti Zeynep, Hazreti Fatıma. Cevap: Hazreti Hatice. 5. Kadın ve erkek birbirini tamamlayan bir bütünün yarısıdır. Dikkat edin! Siz hanımlarınız üzerinde hakkınız olduğu gibi hanımlarınızın da sizin üzerinizde hakkı vardır. Yediklerinizden onlara yedirin. Giydiklerinizden onlara giydirin. Onları dövmeyin ve kötülemeyin. Peygamberimizin hadislerinden aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz?
Eşler birbirinin haklarına saygılı olmalıdır. Eşlerin birbiri üzerinde hakkı vardır. Eşler birbirine karşı şiddet kullanmaktan sakınmalıdır. Eşler akrabalık bağlarını korumaya çalışmalıdır. Cevap: eşler akrabalık bağlarını korumaya çalışmalıdır. 6. Peygamberimiz Aleyhisselam çocuklarını çok severdi. Kızlara hiç değer verilmeyen bir dönemde çocuklar arasında kız erkek ayrımı yapmaz ve hepsine sevgi ve şefkatle davranırdı. Çocuklarına ve eşine sevgiyle yaklaşır, gönül kırıcı söz ve davranışlardan sakınırdı. Ailesinin mutluluğu için çaba sarf eder, söz ve hareketleriyle eş ve çocuklarına örnek olurdu. Paragrafta peygamberimizin hangi yönüne değinilmemiştir? Çocuklar arasında ayrım yapmadığına, çocuklarına güzel örnek olduğuna, akrabalarını her zaman görüp gözettiğine, eşine sevgi ve şefkat davrandığına. Cevap: akrabalarını her zaman görüp gözettiğine. 7. Nokta nokta benim bir parçamdır. Onu sevindiren beni sevindirmiş, onu üzen de beni üzmüş olur. Peygamberimizin yukarıdaki sözünde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Hazreti Hatice, Hazreti Fatıma, Hazreti Ayşe, Hazreti Zeynep. Cevap: Hazreti Fatıma. 8. Peygamberimizin kızlarının isimleri seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Ayşe, Zeynep, Rukiye, Fatıma. Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma. Ümmü Gülsüm, Fatıma, Hatice, Amine. Mariye, Fatıma, Zeynep, Rukiye. Cevap: Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma. 9. Aşağıdakilerden hangileri Peygamberimizin cennet çiçeklerim diyerek sevdiği aile fertleridir? Hasan Hüseyin, Fatıma Zeynep, Abdullah Kasım, İbrahim Fatıma. Cevap: Hasan Hüseyin. 10. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin ilk doğan çocuğudur? Zeynep, Fatıma, Abdullah, Kasım. Cevap: Kasım. 11. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala onları dünya hayatının süsü olarak nitelendirirken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de cennet kokusu olarak tanımlar ve onlara gözümün nuru derdi. Paragrafta anlatılanlar aşağıdakilerden hangisidir? Alimler, çocuklar, kadınlar, fakirler. Cevap: çocuklar.
12. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem cennet çiçeklerim dediği torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin aşağıdaki çiftlerden hangisinin çocuklarıdır? Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Osman, Hazreti Ümmü Gülsüm, Ebul As, Hazreti Zeynep, Utbe, Hazreti Rukiye. Cevap Hazreti Ali, Hazreti Fatıma. 13. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir çocuğa evladım sofraya yanaş, Bismillah de, sağ elinle ve önünden ye tavsiyesinde bulunmuştur. Kim bir çocuğa buraya gel sana bir şey vereceğim der de sonra vermezse onun için bir yalan günahı yazılır. İnsanoğlu kıyamet gününde şunlardan sorulmadıkça ayağını yerinden kımıldatamaz. Ömrünü nerede tükettin? Gençliğini hangi yolda harcadın? Yukarıdaki hadislerden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Ahirette dünya hayatında sahip olduğumuz her şeyin hesabını vereceğiz. Yemek yerken o nimetleri bize veren Allah'ı hatırlamak gerekir. Gençlikte yapılan hatalardan sorumlu değiliz. Yalan söylemek çirkin ve günah olan bir davranıştır. Cevap: gençlikte yapılan hatalardan sorumlu değiliz. 14. Allah Resulü çocuklarını Allah'ın bir emaneti olarak görür ve onlara karşı sorumluluklarını ihmal etmezdi. Bir baba olarak onların dünyevi ihtiyaçlarını karşılamaya çalışır, dini eğitim ve terbiyelerine önem verirdi. Onlara özellikle namaz kılmaları hususunda uyarılarda bulunurdu. Kısaca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuklar için sevgi dolu, şefkatli ve örnek bir babaydı. Aşağıdaki yargılardan hangisi paragraftan çıkarılamaz? Çocuklar anne baba için Allah'ın bir emanetidir. Anne baba çocuklarının din ve ahlak eğitiminden sorumludur. Kişi öncelikle aile büyüklerine ve akrabasına iyilik ve yardım etmelidir. Anne babalar çocuklar için sevgi dolu, şefkatli ve örnek olmalıdır. Cevap: kişi öncelikle aile büyüklerine ve akrabasına iyilik ve yardım etmelidir. 15. Aşağıdakilerden hangisi peygamberimizin çocuklarından birisi değildir? Abdullah, Ümmü Gülsüm, Rukiye, Ali. Cevap Ali.
16. Din kültürü öğretmeni fil olayını anlattıktan sonra sınıfa şu soruyu sordu. Sizce Ebrehe neden Kabe'yi yıkmak istemiş olabilir? Öğrenciler şu cevapları verdiler. Ahmet, Kabe'yi yıkarak yerine başka bir mabet yapmak istemiştir. Hasan, Kabe'de bulunan putlardan dolayı yıkmak istemiştir. Ayşe, Yemen ve Sana şehrini din ve ticaret merkezi haline getirmek için Kabe'yi yıkmak istemiştir. Ali, Mekke'yi işgal ederek oradaki zenginlikle reel oynamak için yıkmak istemiştir. Reel koymak için yıkmak istemiştir. Öğrencilerden hangisinin verdiği cevap doğrudur? Ahmet, Hasan, Ayşe, Ali. Cevap Ayşe. 17. Allah'ın insanlar arasında haccı ilan et. Hac suresi 20. ayet. Emri gereği insanları ilk defa hacca davet eden peygamber aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Muhammed. Cevap Hazreti İbrahim. 18. Aşağıdakilerden hangisi Müslümanların ilk kıblesidir? Mekke'deki Mescid-i Haram, Kudüs'teki Mescid-i Aksa, Medine'deki Mescid-i Nebevi, Medine'deki Mescid-i Kıbleteyn. Cevap Kudüs'teki Mescid-i Aksa. 19. Yeryüzünde insanlar için kurulan ilk mabet, ibadet yeri aşağıdakilerden hangisidir? Kabe, Mescid-i Aksa, Ayasofya Camii, Doğuş Kilisesi. Cevap Kabe. 20. Kabe'nin yakınlarına kadar gelen Ebrehe ordusuna Mekke'ye saldırı emri verdi. Ancak ordunun önünde yer alan filler yerlerinde durup Kabe'ye doğru yürümediler. Buna karşılık fillerin yönleri Yemen'e doğru çevrildiği zaman ise hayvanlar yürümekteydiler. Ebrehe'nin ordusu bunlarla uğraşırken bir süre sonra ebabil kuşları gagalarında kızgın taşlarla Ebrehe'nin ordusuna saldırdı ve onları helak etti. Paragrafa göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Allah Mekke'yi düşman istilasına karşı korumuştur. Yeryüzündeki tüm varlıklar Allah'ın irade ve kudretine tabidir. Mekke halkı tek Allah inancına sahiptir. O dönemde filler bir ordu için güçlü bir destek olarak kullanılıyordu. Cevap Mekke halkı tek Allah inancına sahiptir.
21. Kabe ilk defa nokta nokta tarafından inşa edilmiştir. Yukarıdaki cümlelerde verilen bilginin doğru olabilmesi için boş bırakılan yere aşağıdaki ifadelerden hangisi gelmelidir? Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail, Hazreti Hacer, Hazreti Adem. Cevap Hazreti Adem. 22. Kabe'yi tavaf edenler tavafa Hacer-ül Esved taşının hizasında başlar ve her dönüşe bir şavt denir. Bir tavaf 7 şavtta tamamlanır. Tavaf eden kimse Hacer-ül Esved taşının hizasına geldiği zaman nokta nokta diyerek onu selamlar. Yukarıdaki boşluğa aşağıdaki ifadelerden hangisi getirilmelidir? Allahu Ekber, Subhanallah, Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Cevap Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Ekber. 23. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem Kabe hakemliğinin kabul edilmesinde aşağıdaki özelliklerden hangisinin bir etki olsa olmamıştır? Peygamber olması, güvenilir olması, dürüst olması, doğru sözlü olması. Cevap peygamber olması. 24. Hacer-ül Esved tarihi açıdan aşağıdaki peygamberlerden hangileriyle ilişkilendirilebilir? Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf, Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail, Hazreti Musa, Hazreti Harun, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman. Cevap Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail. 25. Aşağıdakilerden hangisi İslam öncesinde Mekke ve Kabe hakkında söylenemez? Mekke Kabe sayesinde önemli bir ticaret merkeziydi. Yahudi ve Hristiyanlar Kabe'yi kutsal mabet kabul ediyorlardı. Mekke Kabe sayesinde önemli bir dini merkezdi. Kabe'ye duyulan saygı Mekke'yi güvenli hale getirmişti. Cevap Yahudi ve Hristiyanlar Kabe'yi kutsal mabet olarak kabul ediyorlardı. 26. Aşağıdakilerden hangisi peygamberler hakkında söylenemez? Hepsi insanlar arasından seçilmiştir. Tüm peygamberler tek bir soydan gelmiştir. Hepsi tebliğ görevini yerine getirmiştir. İnsanlara Allah'a karşı sorumluluklarını öğretmişlerdir. Cevap tüm peygamberler tek bir soydan gelmiştir. Ey Muhammed! 27. Ey Muhammed! Biz senden önce hiçbir peygamber göndermedik ki ona Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O halde sadece ona ibadet edin diye vahyetmiş olmayalım. Enbiya suresi 25. ayet. Ayete göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hazreti Muhammed'den önce birçok peygamber gönderilmiştir. Tüm peygamberler insanları tek Allah inancına çağırmışlardır. Peygamberlerin ortak çağrılarından biri de Allah'a kulluktur. Peygamberler birçok zorlukla imtihan edilmişlerdir. Cevap peygamberler birçok zorlukla imtihan edilmişlerdir.
28. De ki ey ehli kitap, sizinle bizim aramızda ortak olan bir söze geliniz. Allah'tan başkasına tapmayalım. Ona hiçbir şeye eş tutmayalım. Ve Allah'ı bırakıp da kimimiz kimimize ilahlaştırmasın. Ali İmran Suresi 64. ayet. Tevhid inancı, namaz, adalet, hukuk. Cevap tevhid inancı. 29. soru. Aşağıdakilerden hangisi peygamberlerin ortak özelliklerinden biri değildir? İnsanları tek olan Allah'a iman etmeye ve sadece ona kul olmaya çalışmışlardır. Davet ettikleri hususları önce kendileri yaşamışlardır. Tebliğ görevini yaparken sadece Allah rızasını kazanmaya gayret etmişlerdir. Peygamberler sadece kendi soylarından gelen insanları Allah'a imana davet etmişlerdir. Cevap peygamberler sadece kendi soylarından gelen insanları Allah'a imana davet etmişlerdir. 30. ve son soru. Aşağıdakilerden hangisi bütün peygamberlerin gönderiliş amaçları arasında yer almaz? İnsanları Allah'a tanıtmak, dinin emirlerinin nasıl uygulanacağını öğretmek, Allah'a karşı sorumluluklarımızı hatırlatmak, kıyametin ne zaman kopacağını bildirmek. Cevap, kıyametin ne zaman kopacağını bildirmek. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadar. Bir dahaki bölümde ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.